Bugün günlerden otuz bir Aralık iki bin yirmi üç. Şu an çok garip hissediyorum. Bunu yapmak çok garip bir his. Bu video bundan tam bir sene sonra otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte kanala yüklenecek. iki bin yirmi dört yılı içerisinde olan hedeflerimden biraz bahsedeceğim. Siz bu hedeflerimi gerçekleştirip gerçekleştiremediğimi ya biliyorsunuz ya da kolayca şu an kontrol edebilirsiniz. O yüzden bence çok şanslısınız. YouTube'da şu an altı yüz yedi abonem var ve özellikle bu yaz olmakla beraber bayağı YouTube'a yükleneceğim ve YouTube'da aslında gerçekten hedefim var şu an. Ya asıl yazın her gün video atıp böyle yüz bin aboneye kadar falan böyle ulaşmak gibi bir hedefim var. Gerçekleşir mi gerçekleşmez mi bilmiyorum. Çok zor bir hedef. Ama şu an siz bu videoyu izliyorken biliyorsunuz muhtemelen gerçekleştirme. <laughs> Yani muhtemelen gerçekleşmemiştir ama belki bir on bin abone falan olmuş olabilir. Ben buna olasılık veriyorum. iki bin yirmi dördün sonuna kadar bir en az bir üç dört tane falan kısa film yapmışsam, düzgün birkaç tane, üç dört tane kısa film, hatta dört beş tane bile kısa film yapmışsam çok iyi. Yani hedeflerim aslında genel olarak kaliteli kısa film yapıp YouTube'da kendimi geliştirmek, YouTube'da bir kitleye sahip olabilmek. Ee, gündemden biraz bahsedeyim. Ee, doları söyleyeyim, çok mantıklı. Bakın arkadaşlar, an itibariyle dolar kuru yirmi dokuz virgül kırk sekiz. Asgari ücret de daha yeni zam geldi, on yedi bin iki T L. Ee, mimlerden falan konuşacaksam da böyle Hakan Yarar falan var. <laughs> Yakışıklı güvenlik falan, böyle garip garip şeyler var. Yerel seçimler olacak iki bin yirmi dörtte. Umarım İstanbul için en iyisi olur. Bu kadar herhalde. iki bin yirmi dörtte tam bundan bir sene sonra, iki bin yirmi dört sonu yani iki bin yirmi beş olacak. Garip bir duygu. Yani buradan kendime bir sene sonraki Demir'e ve bir sene sonraki herkes için yeni yılınız kutlu olsun. Bay bay.